Bir ülkenin gelişmişliği neyle ölçülür? Ekonomisiyle mi, teknolojisiyle mi? Peki kaldırım taşıyla ölçebilir misiniz? Bazı ülkelerde kaldırım dediğin şey yere çekilmiş tek bir çizgiyle belirleniyor. Ne yükselti var, ne bariyer, ne de buraya park etmeyin levhası. Ama kimse oraya ne araba park ediyor, ne masa atıyor, ne de motosiklet koyuyor. Çünkü o çizginin anlamını herkes biliyor ve saygı duyuyor. Peki bizde kaldırımlar bazen on ila on beş santimlik taşlarla yükseltiliyor. Hatta bazı yerlerde üzerine demir kazıklar bile çakılıyor. Ama yine de üstüne arabasını park eden de var, tezgah açan da, masa koyan da. Demek ki mesele sadece çizgi ya da taş değilmiş. Mesele o alana saygı gösterebilmekteymiş. Bazı metro hatlarında ise sessiz vagon uygulaması var. Kimse konuşmaz, müzik açmaz, telefonda bağırmaz. İsteyen kalabalığın içinde bile kendi sessizliğini bulabiliyor. Bizde mi? Telefonla konuşan anlatıyor, tüm vagon dinliyor. Hatta yanındaki teyze dayanamayıp olaya dahil oluyor. Yavrum, o çocuk sana göre değilmiş. Vallahi bırak gitsin. Bir başka örnek. Engelli rampalarının olduğu yerlerde insanlar bırak araç park etmeyi yakınına bile yanaşmıyor. Çünkü orası bir kişinin değil, ihtiyacı olan herkesin hakkı. Bizde ise boş gördü mü park eden de var, çöp koyan da, tezgah dayayan da. O rampayı gerçekten kullanması gereken biri geldiğinde ise ya yolunu değiştiriyor ya da yardım arıyor. İşte burada bir soru sormak gerek. Biz de böyle yapsak nasıl olurdu? Sadece tabelayla değil, biraz da empatiyle yaşasak, kuraldan öte anlayış koysak hayatın içine. Gerçek medeniyet tabelayla değil, vicdanla kurulur. Çizgiyi geçmemek için taşa değil, insanlığa ihtiyaç vardır. Beğendiyseniz paylaşımlarımızın devamı için abone olmanızı ve bildirimleri açmanızı rica ederiz.